Düğün sezonunu büyük bir umutla bekleyen kuyumcular bu yıl umduğunu bulamadı. Hediyelik takı satışları geçtiğimiz yılki düğün sezonuna nazaran yüzde yetmiş azaldı. Çeyrek ve gram altının ise fiyatları nedeniyle tabiri yerindeyse yüzüne bakan yok. Kuyumcular düğünlerde altın takmaktan çok para takınca kuyumcular da şikayet etmeye başladı.
En son geçen sene.
Ne taktınız?
Yani çeyrek.
Bu sene çeyrek takar mısınız?
Hayır.
Herkes kendi ekonomisini düşünmek zorunda. Ona göre yani herkes takacağı meblağı limiti düşürüyor.
Fiyatlar arttıkça çeyreğe de grama da talep azaldı. Kuyumcular en sakin düğün sezonunu yaşıyor.
Altın düğünlerde artık her geçen yıl e, adeti azaldı.
Düğün sezonunu büyük bir umutla bekliyorlardı ancak hareketlilik umdukları gibi olmadı. Hediyelik takı satışları geçtiğimiz yılki düğün sezonuna nazaran yüzde yetmiş azaldı.
Genelde yüz elli iki yüz müşteri böyle sırf sadece düğüne takı olarak e, çeyrek almaya, gram altın almaya giriyorlardı. Şimdi on beş yirmiye düştü.
Fiyatı dört bin üç yüz liraya çıkan çeyrek altın son birkaç yıldır düğünlerde hediyelik olarak tercih edilmiyordu. Ancak şimdi de bu yaz gram altında çeyreğin kaderini yaşamaya başladı.
Eskiden mesela gram altın bilmezdik, biz hep çeyrek bilirdik. Hadi hep böyle çeyrek takalım.
Yarım gram ve sıfır virgül yirmi beş gram almayı daha çok tercih ediyorlardı. Ancak orada da üretim yasağı geldiği için vatandaşın bir tercihi kalmıyor.
Kuyumcuya giden müşteriler hediyelik takıların artık sadece gramını düşürmüyor. Aynı zamanda ayarında da değişikliğe gidiyorlar.
yirmi dört bin beş yüz lira on gram bir bilezik. Bunun on dört ayarını almış olsa altı bin yüz lira daha düşük vermiş olacak. Önceden dört beş tane bilezik alabiliyorlardı. Şimdi en fazla maksimum iki tane alabiliyor.
Açıkçası şu anda kişi seçmek zorunda kalıyoruz.
Hal böyle olunca düğüne giderken artık takı değil para tercih edilmeye başlandı.
on iki sene önce çeyrek altın hem de iki, ikişer tane taktım yeğenlerime. Şimdi düğün var bu sekizden on beş lira yine başka bir yeğenimin Sinop'ta düğün var. Ancak bin lira takabiliyorum.
Tabii ki para. Yani altın alacak durumda değiliz. Ev en az beş yüz takılır.
Para, para. Altın çok pahalı maalesef. Yanına varılmıyor.
Ancak uzmanlara göre bu durum altına talebin azaldığı anlamına gelmiyor.
Darphanenin üretmiş olduğu çeyrek altın üretimine baktığımız zaman da geçen yılla bu yıl arasında yüzde üç nokta altılık bir artış var. Demek ki vatandaş altın almaya devam ediyor ama bunu takı olarak değil, yastık altı olarak biriktirmeye devam ediyor.